Bir varmış bir yokmuş. Dede Korkut'un büyülü dünyasında Tepegöz adında dev bir yaratık yaşarmış. Tepegöz'ün gözü tepesinde kocaman ve parıl parıl parlayan bir ışık gibiymiş. Günlerden bir gün Tepegöz ormanın derinliklerinde gezinirken bir kuşun tatlı şarkısına kulak vermiş. Kuşun melodisi öyle büyüleyiciymiş ki Tepegöz adımlarını yavaşlatarak sesin geldiği yöne doğru ilerlemiş. Koca bir şelalenin altında dans eden kuş, gözleriyle Tepegöz'e meraklı bakışlar atarak selamlamış. O an Tepegöz, kuşun büyüklüğüne göre nasıl bu kadar cesaretli olduğunu düşünmüş. Kuş şakacı bir sesle, "Ey Tepegöz, sakın korkma, dost olmaya geldim," demiş. Tepegöz şaşırmış ama kuşa güvenmiş. Çünkü onun sesi içini huzurla doldurmuş. Birlikte ormanda dolaşırken kuş, Tepegöz'e ormanda saklı hazinelerden birinin hikayesini anlatmış. Tepegöz hikayeyi merakla dinlemiş ve bu hazineyi bulalım mı diye sormuş. Kuş, eğer kalbin temizse bu hazineyi bulabilirsin demiş. Ve yollarına devam etmişler. Tepegöz gönlündeki iyiliğin gücünü fark etmiş ve dost kuşla birlikte sevinç içinde ormanda kaybolmuş.